Sami Paşazade Sezai. Küçük Şeyler. Arlezyalı. Değirmenin bulunduğu yüksek mevkiden inerek köye gitmek için geçilmesi gereken sokağın kenarında ve kara ağaçların gölgelediği bir avlunun ortasında kurulmuş bir çiftlik evinin önünden geçiliyordu. Rengi siyaha çalan, düzensiz biçimde yapılmış geniş bir cephe, kırmızı kiremitler, üzerinde bir balkon, mahsul yığıntılarını yukarı çekmek için bir makara, diğer tarafta evin damına kadar çıkmış kuru ot yığınları, işte o çiftlik evi sokaktan geçerken böyle görünüyordu. Niçin bu ev benim gözüme çarpıyor? Niçin bu kapalı kapı bana bu kadar dokunuyor? Bunları bilmem. Şunu bilirim ki bu ev bana pek hüzün verici geliyordu. Etrafında derin bir sessizlik hüküm sürmekteydi. Önünden geçerken köpekler havlamaz, tavuklar bile insanın etrafından sessiz sedasız kaçışırlardı. Evin içinden hiçbir ses seda işitilmezdi. Eğer pencerelerin beyaz perdeleri ve damından semaya yükselen dumanı olmasa burada kimsenin yaşamadığı zannedilirdi. Dün öğle sıcağında köyden gelirken güneşin yakıcılığından kurtulmak için çiftlik duvarının kenarındaki kara ağaçların gölgesine sığınarak yürüyordum. Yolun üzerindeki evde bir takım uşaklar sessizlik içinde büyük bir yük arabasına kuru ot yükletiyorlardı. O esnada açık kalan kapının önünden geçerken içeriye göz gezdirdim. Avlunun ta iç, iç tarafında taştan bir iskemlenin üstüne dayanmış, başını iki elin içine almış bembeyaz bir ihtiyar gördüm. Gayet kısa bir ceket ve yamalı bir pantolon giymişti. Durdum. Oradaki adamlardan biri oldukça yavaş, "Şşt, işte bizim efendi budur. Oğlunun felaketinden beri bu halde bulunuyor," dedi. O esnada baştan ayağa kadar siyahlar giymiş bir kadınla bir çocuk yanımızdan geçerek çiftliğe girdiler. Yine o adam şu yolda sözüne devam etti. Evin hanımı küçük oğluyla kiliseden geliyorlar. Büyük oğlu kendini öldürdüğünden beri her gün kiliseye giderler. Ah bilmezsiniz ne büyük çaresizlik, ne derecede hüzün ve matem. Babası hala matem elbisesini çıkarmıyor. Çıkartmak da mümkün değil. Yük arabası yoluna gitmek için harekete başlayınca vakayı tamamen anlamak arzusuyla arabacının yanına çıktım. İşte arabacının yanında otların içinde bu yürekler acısı hikayeyi dinledim. İsmi Jean'mış. Masumiyeti yüzünden okunan bu köylü gerçekten yiğit biri olduğu halde yine de bir kız çocuğu gibi usluymuş. Pek güzel olduğundan kadınlar kendisine göz atar fakat o bir taneciğini düşünür. Bir küçük Arlezyalı. Tamamen kadifeler, danteller içinde. Bu kızla Listarel'de tanışıp yakınlık kurar. Bu ilişkiyi çiftlikte pek de memnuniyetle karşılamazlar.
Zira kız biraz açıkça sayılır ve oranın yerlisi olmadıklarından akraba ve yakınları da bilinmezmiş. Fakat Jean Arlezyalısını bütün kuvvet ve iktidarıyla istermiş. Dermiş ki, eğer onu bana vermezlerse ben ölürüm. Artık çaresiz ekin vaktinden sonra evlenmelerine karar verilir. Bunun üzerine bir pazar akşamı bütün aile çiftliğin avlusunda akşam yemeğini bitirmek üzere bulunurlar. Bu adeta bir düğün ziyafetiymiş. Kız orada bulunmaz. Fakat yemek sırasında sürekli onun sıhhat ve saadetini içerlermiş. O zaman kapının önünde biri görünür, titrer titrer bir sesle evin efendisi Esteve'yi yalnız olarak görmek ister. Esteve yerinden kalkarak sokağa çıkar. Bu adam der ki, efendim, siz oğlunuzu alçak bir kadınla evlendirmek istiyormuşsunuz ki o benim 2 seneden beri kapatmamdır. İsterseniz ispat edeyim. İşte mektupları. Bunu akrabası da bilir. Bana vereceklerini de vaat etmişlerdi. Fakat oğlunuz arkasına düşeli beri ne onlar vermek ne de o güzel beni almak istiyor. Zannederim ki bu kadar mahrem ilişkiden sonra bir başkasının olamaz. Esteve mektuplara baktıktan sonra pekala içeri giriniz de bir misket şarap içiniz. Bu adam cevabında der ki teşekkür ederim. Benim acım ve ıstırabım susuzluğumdan fazladır. Herif kaybolup gider. Esteve içeri girerek sofraya oturur ve kimseye bir şey belli etmez. Neşeyle yemeğini bitirir. O akşam oğluyla beraber tarlalara gider. Geç vakte kadar dışarıda kalırlar. Evlerine döndükleri zaman anneyi kendilerini bekler bulurlar. Evin reisi oğlunu annesine göstererek der ki, kucakla bunu, bu zavallı pek talihsizdir. Jean artık Arlezyalı'dan hiç bahsetmez. Bununla beraber yine sever. Bir başkasının kolunda gördükten sonra daha da çok sever. Yalnız namusuna dokunduğu için bir şey söylemez. Zavallı çocuğu işte bu bir şey söylememek öldürür. Bazen bütün günü hiç kımıldamadan bir köşede oturmakla geçirir. Bazı gün tarlalarda canla başla çalışarak yalnız başına 10 gündelikçinin işini görür. Akşam olunca Arlez yolunu takip ederek bu yolun kendisine uzaktan gün batarken gösterdiği şehrin çan kulelerine bakar. Ondan ileri hiç gitmez. Onu böyle mahzun, yalnız, dalgın görmekten bütün ev halkı ne yapacağını şaşırır. Bir felaket yaşanacağından kaygılanmaya başlarlar. Bir kere sofrada annesi yaşla dolu gözlerini oğluna dikerek, "Jean, eğer mutlak istersen biz sana onu yine de alırız" der.
Babası utancından yüzü kızararak başını önüne eğer. Jean başını hayır anlamında sallayarak dışarı çıkar. Jean o günden sonra yaşayışını değiştirir. Akrabasının endişe ve ıstırabını gidermek için yalandan şen görünür. Balolarda, meyhanelerde, eğlence mekanlarında gezer durur. Fontville seçmelerinde yapılan dansı kendi yönetir. Babası büsbütün iyileşti der. Annesi, yalnız annesi daima endişe içinde bulunarak oğlunun her zamankinden de fazla üstüne titrer. Onu gözünün önünden ayırmaz. Jean küçük kardeşiyle beraber yatar. İhtiyar kadın yatağını odalarının yanında yapar. O aralık Saint Eloi yortusu gelir. Bütün ev halkı için ne büyük neşe ne, ne mutluluk. Herkese ikramlar yapılır. Her tarafta şaraplar akar. Havai fişekler, büyük ağaçlara asılmış rengarenk fenerler. Yaşasın Saint Eloi yortusu. O gece küçük oğlunun yeni gömleği yanar. Jean bile memnun görünür. Hatta annesiyle dans etmek ister. Zavallı kadın sevincinden mutluluk gözyaşları döker. Gece yarısı herkes yatmaya çıkar. Herkes uyumak ihtiyacındadır. Jean, yalnız Jean uyumaz. Küçük kardeşinin dediğine göre o gece sabaha kadar hıçkıra hıçkıra ağlamış. Sabahleyin gün ağarırken annesi birisinin odasından koşarak geçtiğini işitir. İçine doğmuş gibi "Jean, sen misin?" diye sorar. Jean cevap vermez. Merdivenleri çıkmaya devam eder. Annesi acele acele kalkar. "Jean, nereye gidiyorsun?" Jean çatı arasındaki odaya çıkar. Annesi de arkasından çıkar. "Oğlum, Allah aşkına." Jean kapıyı sürmeler. "Jean, Jeancığım, cevap ver bana. Ne yapacaksın?" İhtiyar kadın titrek elleriyle sürmeyi aramaya başlar. O esnada içeride bir pencere açıldığını duyar. Avlunun kaldırımları üzerine bir vücudun düştüğü işitir. Her şey biter. Bu zavallı çocuk zaten demiş ki, nihayet derecede seviyorum. Ben biteceğim. Ah, ne alçak gönüllerimiz var. Nefrete neden olması gereken olayların sevgiyi öldürememesi ne acıdır. O sabah köylüler aşağıda Esteve'nin çiftliğinde böyle feryat ve figan eden kim olabilir diye birbirlerinden sorarlar. Avluda üstü sabahın çiğ taneleri ve çocuğun kanıyla kaplı olan taş masada çırılçıplak haldeki evladının cansız bedenini kucaklayarak feryat figan eden annesiymiş. Sami Paşazade Sezai. Küçük Şeyler. Pandomima.
Haseki taraflarında bir çıkmaz sokağın içinde yalnız duran üç odalı bu ev, bir mezar gibi sonsuz bir sükunetle çevriliydi. Unutulmuş, terk edilmiş gibi görünüyordu. Çatısından kopan bir tahta, damından uçan bir kiremit, duvarından yuvarlanan bir taş senelerce düştüğü yerde kalırdı. Ara sıra çirkin, ihtiyar bir Rum karısı cadılara mahsus dehşet ve sükunetle dışarı çıkar, ev için alışveriş yapıp alelacele eve girerek kayboluyordu. Evin küçük bahçesinde duvara yakın büyük bir ağaç, Temmuz'un o ateşli güneşi İstanbul'un bu taraflarını dayanılmaz bir hararet içinde bıraktığı zaman yapraklarının arasına gizlenmiş serin bir rüzgar yaymaya başlayarak o evin, o mahallenin büyük, yeşil bir yelpazesi gibi havayı tazeler, hareketlendirirdi. Hiçbir kimsenin geçmediği, hiçbir sesin işitilmediği, insan hareketlerinin nadiren görüldüğü bu evde, bu tenha sokakta hayat belirtisi gösteren yalnızca bu ağaçtı. Bahar gelince çiçeklerle donanır, yazın yapraklarla süslenirdi. Dallarının, yapraklarının arasında yuva yapan kuşlar, gökyüzünde aşık, havada gebe, yaprakların arasında anne olurlar. Işığa karşı uçuşurlar. Hep birlikte ötüşerek uzaktaki tarlalara gittikten sonra yine yeşil memleketlerine geri dönerler. Bu gidiş gelişler, bu sevişmeler, bu ötüşmeler, bu uçuşmalar heyecanlı bir hareketliliğe yol açar. Yazın bir cuma günü öğle üzeri bu evden koltuğunda bohçasıyla çıkan bir adam kapısını itina ve dikkatle kapattıktan sonra yoluna devam etmeye başladı. Arkadan bakılınca omuzlarıyla belinin genişliği aynı ölçüde görünecek kadar şişman olan 33 yaşındaki bu adamın enli fakat pek kısa bacakları üzerindeki yükü bu kaldırımların arasında istediği tarafa götürmekte zorluk çektiği görünüyordu. Bu sokaklarda ilerledikçe sükunet derece derece artarak ta uzaktaki bir mahallenin kaldırımlarından geçen bir arabanın gürültüsü, camları, çerçeveleri kırılmış bir evin iç tarafından bazı çocukların ağlaması işitilir, ara sıra esen sıcak bir rüzgarın kaldırdığı keder yüklü tozlar gündüzün aydınlığını lekelerdi. Bu uzak mahallelerin tenha sokaklarında düşünceli, mahzun bir halde yoluna devam eden bu adam halkı güldürmek için gidiyordu. Evinden çıktıktan yarım saat sonraydı ki Orta Çağ mesirelerinden olan Yeni Bahçe'ye ulaştı. Karşısında o bir avuç toprağı, her yıkılmış taşı harap bir çığ olan duvarların arasında güya birkaç yüz sene önceki baharın yetiştirip sonbaharın bir köşede unuttuğu soluk, baygın çiçeklerden birkaç tane kopardı.
Yine o duvarların ortalarında semaya doğru açılmış mavi pencerelerinden hızla uçarak girip çıkan kırlangıçların, diğer kuşların, başı ucundaki hisarın ta tepesine kanatları dokunacak gibi uçuşan kuşların Bizans müziğini andırır seslerini dinledikten sonra orada o harap kalelerin yanında, o asırların görkemli ayakları altında ince tahtalarla inşa edilmiş ve yıkılmamak için etrafına destekler vurulmuş bir binanın önüne geldi. Bu binanın kapısının üzerinde beyaz kağıda büyük siyah yazıyla şu levha asılmıştı: Meşhur Pascal'ın pandomiması. Burada her cuma ve pazar günleri meşhur Pascal türlü türlü hünerler ve gülünçlü gösteriler sahneler. Rağbetli müşterilerinin teşviklerini kazanan Pascal her hafta sahneye yeni yeni oyunlar koyacaktır. Pascal kendisiydi. Tiyatrosunun kapısından girip bohçasını açarak hiç değişmeyen oyununa mahsus şalvar biçimindeki beyaz pantolonunu, yakası oymalı beyaz saltasını, başına sivri beyaz külahını giydikten ve bütün yüzünü unlara, kurbağa bakışlı siyah gözlerinin alt kapaklarını kırmızıya boyadıktan bir saat sonraydı ki, boş zihinlerle tasasız gönüllerden çıkıp yükselen kahkaha ve alkış sesleri arasında oyununu sahneliyordu. O gün bu tiyatro bütün iktidar ve hünerini ortaya koyduğundan her şey şevke gelmişti. Tavanını oluşturan bir yelken bezi rüzgara karşı neşesinden öteye beriye atılarak içerideki havayı yenilediği ve tahtaların arasından sızan güneşin altın zerreleri tozdan oluşan bir sütunun içinde bir takım böcekleri oynattığı gibi tiyatronun orkestrası olan bir laternada ihtiyarlığın çizgileri görünmeye başlamış çirkin çehresi düzgünler, teni mahveden meşakkat ve mesaisinden dolayı her tarafı sarkmış etlerden meydana gelen vücudu, çok kullanılmaktan solmuş kanarya sarısı atlaslar içinde bir kadını dans ettiriyordu. Oyunda bu kadının aşığı rolündeki Pascal'ın ilanı aşk için dilini çıkarması ve gördüğü iltifata bir teşekkür olmak üzere takla atması oradaki halkı çok güldürüyordu. Tiyatronun bezden tavanının başının üstünde duran, ortadaki hareketli direğe arkasını dayayarak ağzındaki sigarasıyla oyun izleyen bir seyirci, "Pascal'ın dilini çıkarması yok mu? İnsan buna gülmekten bayılır," diyordu. Zaten bunu orada küçük iskemlelerin üzerinde oturanların çoğu onaylamıştı. Oyuncuların yanındaki locada o samimi, o masum, o çocuksu gülüşleri hayatın acılarına teselliler veren genç kızlardan biri büyük bir neşeyle kanatlarını sallayarak uçuşan kuşlar gibi o küçücük pembe dudaklarının üzerinde aydınlık bir tebessümle sevdayı okşayan ellerini birbirine çırparak Pascal'ı alkışlıyordu. Eftelya ismindeki 20 yaşında bu genç kız ihtiyar annesiyle hemen her hafta bu locaya gelirdi.
Annesi, "Kızım, burada çok mu eğleniyorsun?" diye sorduğu zaman kızı, Pascal'ı bundan evvel ölen sevgili köpeğine benzettiğini ve bazen de hal ve tavırlarının bir kere görüp de pek hoşuna giden bir maymunu andırdığını söylerdi. Pascal, tiyatrosunun bu genç müdavimini, maskaralıklarının bu güzel müşterisini daha çok eğlendirmek için karşısına geçerek oynar ve bazen oyunda denk getirerek locasının altına düşerdi. O gün ise beyaz ketenler, sihirli tebessümler içinde bulunan bu genç kız, o gürültüler arasında alaycı takdirine bir delil olmak üzere locadan çiçek atıyordu. Attığı bu çiçekler Pascal'ın yüzüne, göğsüne dokundukça eliyle kalbini tutarak en can alacak yerinden vurulmuş bir yırtıcı hayvan gibi acı acı feryat ediyordu. Bir iki dakika sonra tiyatrosunun iç tarafındaki toprağın üzerine oturarak hala güldürdüğü adamların kahkahaları devam ederken içine çeke çeke ağlıyordu. Gözünden dökülen yaşlar yüzündeki unları, kırmızı boyaları bozarak kıvılcım taneleri gibi o harap duvarların yıkılmış taşlarına damlıyordu. Bu zavallı Pascal o güzel Eftelya'yı seviyordu. Bu eksik vücut o mükemmel yaratılışa aşık olmuştu. Fakat gönlünün en gizli bir köşesinde sakladığı bu muhabbeti kimseye söylemeye, küçükten beri her sırrını paylaştığı ihtiyar hizmetçisiyle konuşmaya, hatta kendi kendine düşünmeye bile cesaret edemiyordu. Zira kimseye güveni, hiçbir şeye inancı olmadığından zihninde gizlenerek kendisini hayatta tutan aşkın izlerinin görünmesinden sakınıyordu. Ömründe bir kadının okşayıcı bakışlarına, hiç kimsenin sıcak yakınına nail olmamıştı. Kendisinden beklenilen yalnız güldürmek. Bak, kalbinin kırık olduğu bu durumda, gözyaşları içinde boğulduğu şu ümitsiz ve dargın halde herkes kahkahalarla gülüyor. Evet, kimseye söylemeye hatta düşünmeye bile cesaret edemiyordu. Oyun bittiği için akşamdan sonra yine bohçasını koltuğuna alarak geldiği yoldan çekingen bir halde evine geri dönüyordu. Yolun yarısında asabi bir halle arkasından bir şeyin takip ettiğini, o meçhul şeyin gözlerinden girerek ruhunun en mahrem yerinde gizlediği güzel Eftelya'sını görmek istediğini hissediyordu. Telaşlı ve çekingen bir halde başını çevirdi. Ay, aydınlık kısmının yarısından fazlası Ayasofya'nın yüce kubbesinin üzerinden belirerek ilk ışığı o tenha sokağın arasına düşmüştü. Evine varıp biraz bir şey yedikten sonra odasına çekildi. Aradan birkaç dakika geçmişti ki odasının kapısını açarak içinde kimse olmayan evinde birisinin dolaşıp dolaşmadığını, penceresini kaldırıp sokaktan kimsenin geçip geçmediğini anladıktan sonra güzel Eftelya'sını düşünmeye başladı.
Bugün oyunda kendisine niçin o kadar çok gülmüştü acaba? Koynundaki çiçekleri çıkarıp dindarca bir saygıyla öptükten sonra odasındaki en yüksek yere koydu. Bu çiçekler, ah bu çiçekler beni öldürecek diyordu. Kendisini bir kere kabul edecek olursa bu odaları saksılarla donatacak, o güzel Eftelya'sını şu köşeye oturtacak, kendi kendine ayağa kalkıp oda kapısının eşiğinde oturdu. Ne kadar garip hikayeler söyleyecek, bütün geceler güldürecek. Galiba gündüzün kendisine gülerek bakan o büyük siyah gözler bunu fazlasıyla mest etmişti. Mesela şimdi odaya giriyor, bir güzellik tanrıçasının karşısındaki putperest gibi başını tahtaların üzerine koydu. Bir müddet o vaziyette kaldıktan sonra gayet güzel, rüyalı bir uykudan uyanır gibi başını kaldırdı. Ah, pek de çirkin, alemin maskarası. Ağlamaya başladı. Bu uzun uzadıya hayaller içindeyken o büyük ağaçtaki kuşlar ötüşmeye başladılar. Sabah oluyordu. Hayallerden bitkin düşerek orada bir köşeye düştü. Son gününde bir matem haberi getiren o ay ne kadar da süratle akıp gitmişti. 2 haftadan beri tiyatrosuna gelmeyen Eftelya evleniyordu. Senelerden beri hiçbir ses seda işitilmeyen bu evden o günlerde birisinin hıçkıra hıçkıra ağladığı işitilmişti. Bu zavallı Pascal bir cuma günü locaya kocasıyla beraber gelen Eftelya'yı güldürerek ve dayanılmaz kederinden renk vermemek için başını önüne eğerek mümkün olduğunca hızla evine gidip içine kapandığı odasının kapısını sürmeledi. Ertesi sabah öğleden sonra kapısını kıracak gibi vuran ihtiyar Rum karısı hiçbir cevap alamayınca büyük bir korku ve telaş içinde mahalleden topladığı adamlarla kapısını kırıp odaya girdiler. Odaya girer girmez herkes gülüşmeye başladı. Çünkü Pascal asılmış bir adam taklidi yaparak o meşhur maharetiyle dilini çıkarmıştı. Hayatında herkesi güldürdüğü gibi ölümünde de kimseyi ağlatmayan zavallı Pascal'ın bu seferki hali taklit değil, ölüm kadar hakikatti.